Günaydın değerli takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar. Arkadaşlar bugün yine erkencik. Niye erkencik? Dünürlerim İstanbul'dan geliyorlar. Onları almaya geldik. Şöyle bir otobüsü bekliyor şu anda. Beklerken de şöyle terminalden bir görüntü alayım size dedim. Daha da gecikti otobüs, niye gelmedi bilmiyorum. Şöyle bir dolaşalım bakalım, vakit geçsin. Tesadüfün de böylesi.
Evet. <laughs> Günaydın.
<laughs> Günaydın. Hayırdır?
Yenge aradı geldik.
Esas mı? Konvoy halinde geliyor, görüyor musun? E biz de geldik, sen niye aramış?
Ya ip var ya, almaz herhalde diyor.
He, tahmin ettim.
Ya alırdı normalde de o koktu yani.
He, tahmin ettim ip için geldiğini de şuradan görünce.
Evet.
Bu ne soğuk kız.
Soğuk. Yolda acayip siste ha.
Öyle mi? İnşallah iner.
Yolda acayip siste.
Yolcularımız geldi. De bizi göremedik daha. Bak konvoy halinde geldik seni karşılamaya, gördün mü?
Vallahi Vallahi şansımıza bugün var ya, araba geçmiş yaptı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne yaptınız? Çok beklediniz.
Ne yapalım? Olsun, bekledik de.
Ya telefon edeceğim dedim ben size.
Duruttun mu? Aman durdu mu Aydın? Gelirler birazdan, gelirler birazdan.
E, neyse erkenden halim yapmış.
He, bir şey olmaz canım, ne olacak sanki? Ümüş'le sohbet ettik, iyi oldu. O da buradaymış.
He, o da işte bu sığmaz arabaya diyor.
He, tahmin ettim canım.
Baksana.
E, Ümüş'ü de görünce dedi de bayağı da yük varmış.
Üç çuval, üç çuval.
Ha, nereye gitti Ümüş?
Şey getirmek.
Ha, araba mı?
Yalnız mı gelmiş?
He, yalnız.
Bugün de peş peşe gideceğiz.
E, diyorum ya konvoy halinde geldik sizi karşılamaya. <laughs>
Yok yok.
Ümüş'ün de yükleri geldi.
Sen arabayı şuraya gel.
<coughs> Bayağı ip getirmiş yine.
on liralık.
E?
on on milyonluk.
He, iyi iyi.
Bilemedim ben.
Kârıyla satma nasip etsin Allah.
Amin.
Gelince ağzımıza. <clears throat>
Değil mi?
O öyle sığmaz ki düşer.
Yanlamasına atalım.
Var mı?
Şöyle.
Bunlar,
Bu mu sizinki de?
bunlar da bizim biraz
Abi aslında.
Dünürler kavuştu değerli takipçilerim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu beni atıp atıp gidiyor böyle buralarda yoksuz koyuyor.
Abo. Yürüyeyim iyi de gitmeyeyim mi? Siz de gelseydiniz, siz niye gelmediniz?
Git canım. Aydın'ın izini yoktu ki.
Siz de gelirsiniz diye düşündüm.
Düşündük de izin olaydı, üç dört gün olaymış.
Aynen.
Çeker diyor. Nurcangil'i uğurlarken şu çantaları görmüştük arkadaşlar. <laughs> Paramız yoktu alamadıydık.
Aynen.
İçimizde uhde kaldı. Şuna bakın nasıl güzel olmuş parça parça.
Alıp götürseydin abla söyleseydin.
O zaman para yoktu adamlar da bize.
Para yok da alamadık.
Para yok deseydin.
<laughs>
<laughs>
Bunlar ne kadar?
Adamlardan da alamadık.
kırk lira onlar.
Çok güzelmiş.
Aynen. Dur şu iki tane şundan alalım dur.
Şu da güzel bak.
Ondan mı alalım?
Evet, bu da, bu da güzel de o da. Onun da kulpu iyi değilmiş.
Öyle moda.
Niye kız? Şöyle takacaksın herhalde.
Böyle de takılıyor.
Ha.
Şöyle takacaksın.
He.
Şenaz.
Cahillik başa bela işte.
Cahilsin tabi. Şundan hangisinden alalım?
Sen İstanbullusun ya.
Ne İstanbullusu kız hani ne İstanbullusu Allah aşkına.
Ben köylüyüm.
Şu mu şey? Şu ilin Paris'inden bize ne ya?
Ney?
Ama o da gene Parisli Marisliymiş.
Hep Parisli.
Hmm.
Eyfel Kuleli. Şunlar, ha bunda da varmış.
Bunlar da. Bu Eyfel Kulesi.
Ş, aman o da.
Sadece bunlar kalsın.
Şu güzelmiş.
İki tane değilmiş ama tekmiş.
Hmm.
Bundan vaz mı geçtim?
Yo geçmedim de.
İstanbul'a mı geliyorsunuz?
Aynen. Şu herifler nerede?
Geçen Almanca kurtulduk ne mi sandı şimdi bu herifler?
Vallahi ümüşü şeymiş paketini paketini yerleştiriyorlar.
Arabada araba yerleştiriyorlar.
Kadınların fendi herifleri yendi. Şimdi bakınıyorlar vallahi. Buradayız. Tamam geliyor. <laughs> Bak.
Ne diyor kız? İkisini ayrı, ikisini ayrı.
Ya bir gelin ya diyor.
Neyse hadi koy da kızmasın adamlar.
<laughs> Bak bir de laf duydun, hem parayı verdin.
Ha? Hayır, giderken söz vermeyecektiniz o zaman.
Hiç.
Gelirken alırız, gelirken alırız dediler bize.
Benimki bağırıyor işte para isteyecek diye.
Bağırırsa bağırsın. Onlar harcarken biz hiç bağırmıyoruz.
Buyur abi. Allah bereket versin.
Bereketini gör. Hayırlısı.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Dikiş makarasına koydum dedi. Onda senin eşyaların hediye koymuş ya. Aldın mı Ümit?
Allah'tan hava ısındı.
Aldım.
Al götür.
Şeyde koltuğun biri boş. Poşeti koyabilirim ön koltuk. Olabilir. Ha, o, o.
Bunu alır mı? Ha şunu mu? Onun içeri yanlarını da alın. Nasıl?
Neyse o koltuk boş koyabiliriz.
Tamam o zaman. Yolda mı?
Haydi bakalım bismillah. Demirci yolcusu kalmasın.
Liraya zor anlaşmışlar.
Neyi be?
Yine beş kişi.
Anasının mini.
Ya yüz bin liraya yakın geliyor.
Nasıl?
Bir de ya çıkan hep de o kadar olmuyor.
Nasıl korktu? İyi yağmur yağmış bak hele. Yaş her taraf.
Ha, kapının önü de batmış. Başaklar toplanmış. Otlar yığılmış.
Seni bekliyordu.
Anam karavlık, tekerce.
Temiz olsa bak uzağa gitmeye gerek yok.
Bak hele.
Kış şunu nasıl da büyümüş tekerce. Şunu yiyorlar şunu.
Neyse.
Yapışkan ot değil mi bu?
Ha.
He. Yemeğini yapıyorlar, çayını yapıyorlar. Bizim buralarda hep telef olur.
Hadi ya.
Geliyor be karavlığa bak hele.
Çıkın sene.
Ben şurada iyi çimen bitmiş de.
Hmm.
İyisin.
Ayakta Bizi hiç almıyorlar.
Şükür. Şükür.
Gelsin.
Teşekkür ederiz.
Yataydınız.
<laughs>
Vallahi altıda kalktım siz geleceksiniz diye
Kızlarımız da bize kahvaltı hazırlıyor.
Bizim gel...
inşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne biliyorsun bizim geleceğini?
Hoş bulduk.
Akşam aradı Eda.
Büyük tüpü mü değiştim?
He?
Nasıl ısınmış? Büyük tüpü mü değiştim diyor.
Donduk donduk.
Oldu mu yumurta? Koyayım mı şunu?
Kapatacağım ana.
Şu dış kapıyı örtsen.
Oh. Orada şey rutubet kokuyor, aktı ya. Orayı örtünce de bunalıyor ev.
Ha.
Şurayı kapatıyorum. İyi ısınıyor burası.
Burada üşünmez normalde şey kapıyı örtünce.
Sıcacık da şey dışarıya çıkınca çok soğuk.
Donduk donduk.
Hmm.
Köy ne kadar soğuk.
Dün acayip soğuktu. Ben de dondum evde. Daha bizim gaz da yanmadı.
Ha, biz vallahi şey kaloriferi açtık iki üç gün yaktık.
Gaz
Akşam akşam
Soğuklarda.
bedavaydı, niye yakmıyorduk?
Hey, Nisan'da bedavaydı.
akşam yandı bizimki de. Gündüz dondum da.
Nurcan yenge hoş geldin.
Ülkü bu çay burayı tıkar mı? Alayım mı bunu buradan?
Gider o suyla beraber.
Gider mi?
Şu alt taraf çok.
Mesela şuraya alayım çöpün içine.
Tamam, sen bilirsin.
Tıkanıyor aslında, alsan daha iyi.
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldin Nurcan yenge.
Yolcular.
Hoş bulduk.
Soba yanmıyor mu?
Ne yapayım vallahi uğraşıyoruz işte. Enişte sen de hoş geldin. Ekmek almadınız mı?
Poğaça ne aldık, simit ne yoksa?
De gene de ekmek yenmez mi?
Çok poğaça aldım.
Çok poğaça var, gitsinler telefonla.
Öyle mi?
Yunus gitmiş mi?
Abdülhamid aşağıdaydı, alalım gelelim.
Kapatmış.
Gitmiş mi?
Kapatıyor da sürekli. Bir tek getiremiyorum ekmek almaya.
Nereye gitmiş, erken kalkmış.
He, erken kalktık, nasıl dinçim ama.
Maşallah. Erken kalkan öyle
Evet.
Şeyin, erken kalkmanın faydaları.
oluyor.
Her gün kalktı kahvaltı hazırlar.
Bunları buraya mı doğranacak?
Size kırk dakika önce.
Ben de uyutacağım.
Edirne'den bir çıkardık buraya kadar çocuklarla biz uyuyorduk.
Hiç uyuyamam hiç. Cin gibi gelirim vallahi.
Bazen mavi oldum, bana arada çay kahve için abi diyor. Ben uyanık olurum.
Sende de mi var bu şey, geniz akıntısı?
Ben öldüm öldüm.
Ben de bir, bir yirmi gündür var.
Hastalandım bir oruçtan, bayramdan önce.
Hastalıktan sonra düzelmedi.
Kulağım tıkalı, fan fan ediyor.
İlaç içeceğim, ilaç.
Boğazım, genizim geçmedi.
Sıcak sular içiyorum, limonlu bol. Hiç fayda etmedi.
Ben de içiyorum. Kendiliğinden geçmeyince geçmiyor.
Geçmiyor.
Bir gıcık, boğazındaki gıcık hiç gitmiyor hele.
Aynen.
Sana çayımızı doldur.
Sesim bile değişti.
Gelin gelin bırak.
<laughs>
Ümüş ipleri getirdi değerli takipçilerim. Demirci'de olanlar Ümüş'e yeni ipler geldi. Buyurun almak isteyenler. <clears throat> Müşterilerine duyurulur. Gel soğukta niye oturuyorsun? Şurada dur, soğukta niye oturuyorsun?
Eve gireceğim, kapının televizyonda maçı.
He. Senin neyin vardı da?
Ha?
Senin neyin var? Ha şey.
Şunun üstü benim, altı Ümüş'ün de.
Yükün yarısı hi. Ha bu değişik değişik ipler geldi.
Altı Ümüş'ün.
Şu yeşil güzelmiş bak hele.
Çok güzel o yeşil.
Ta orada gözümüzü diktiydik o yeşili, hatırlıyor musun?
Aynen.
İpçide. Dondum kız. Sonradan hava soğumuş.
Yeşil soğuk.
He.
Ümüş şu ipten de bulamadım. Yok mu?
Ay, yeniden kış geldi.
Evet.
Ümüş'ün müşterileri yeni ipler geldi. Haberiniz olsun.
Kübüşümün hırkasını gördün mü kübüşümün?
Ana nasıl tatlı olmuş. Ben o hırkayı bir gönderemedim daha, o takipçimin hırkayı.
Kübüşümün hırkası bu işte.
Çok güzel olmuş.
Kimin?
Kübüşüm Kübra'nın. Bir de,
Ha.
Güle güle.
bir de buradan oğlana şey alayım da şimdi ayıp olmasın.
Güle güle giysin. Bir de kirazlı mı örüyor diyor diye daha gel annem.
Teyzem
Onu kime ördün?
biraz şey, kocamın şeysine.
He. Bu içim titredi.
Gümüşün şeyini boşaltayım da giysiler.
<clears throat> Şu krem de çok güzelmiş.
Benimkiler de onun içinde.
Abo.
Bir de Ümüş'ü ziyaret edelim dedik. Şöyle yerleştirmişim bakalım. Şu güzelmiş bak hele.
Hepsi çok güzel iplerin ya.
Ha, insan karar veremiyor ki almaya.
Aynen, hepsi çok güzel iplerin.
Şu çok güzelmiş vallahi. Tiftir mi ki şu örüldükten sonra Nurcan?
Bilmiyorum ki.
Şu şey var ya, yünlü ya. Dur Ümüş, ikimiz tutalım kız.
Ümmü.
Çekme yalnız.
Vallahi bence de şurada Ümüş'ün penyeleri.
Dur dur dur.
Tamam dur.
Vallahi orada cazip gelir, burada değişik mi gelir bilmiyorum Ümüş. Penyeler bunlar.
Tamam. Bakarsınız yenge. Olursa olur. Olmasa yapacak bir şey yok.
Şöyle döndür, ikimiz iki taraftan çekelim.
Şunlar benim. Lan bir penyeyi zor koparttım.
Kopartamadın iyi.
Vallahi kopartamadım.
İpçiden mi?
İki tane aldım, birini ondan hediye, biri de diyor o abladan olsun hediye diyor.
Bak.
Vallahi. <laughs>
Adam şey birine benziyor zaten ya.
Aynen, şunu da kiraz aldım.
Beyazı çok koymuş. Beyazlar gitmiyor. Daha öncekinden de var beyaz.
Çok koyma dedim ama ben de aslında çok hoşuma gidiyor.
Benim de en çok onlar hoşuma gitti işte, kremler. Ha.
Bunlar güzel de bizim koy gitmiyor. Bizim koy bellemişler bir kara.
Aynen. Tavşan ip.
Hı.
Ya hepsinde yanında duramıyorum ki, bu çok uzun sürüyor sarması.
Ha. Bir gününü ayıracaksın ona.
Bunun beni de ayıracağım. Biz olsak biz de ayıramadık bir günümüzü. Adam sabahtan oturup onu akşama kadar onu bekleyecek.
Bir de müşteri geliyor, sade seninle ilgilenemiyor.
İşte çok kalabalık oluyor.
O gün diyor abla diyor bizim hastamız vallahi var diyor, geldik geleli sizinle ilgileniyor diyor. <laughs> Bize bir şey yapsın, yardımcı olsun diyor.
Herkesin kendine göre sıkıntısı var.
Aynen.
İyi.
Bak şu.
O torba hep tavşan ipmiş bak.
Aynen daha sonra çok bunda.
Bu da normal sade.
Aynen o da sade siyah. Bak hele şunu da sizin siyahı da kırıyor hiç yok. Ona söz verdiydim ben ama Kübra'ya yok.
Kime? Tamam Kübra gelsin.
Kübra'ya ayır ama bu ona uymaz.
Tamam.
Ördüğü griye uymuyor.
O ördüğü griden cennetlere de var.
Evet.
O zaman o verirsin.
O birdi.
İpleri yerleştiriyor.
Yine de ayıralım da.
İndirebilmiş mi?
İndirmiş canım, indirir.
Bak şunlar silmiş şeyden.
İstanbul'a hep getirmişsiniz ipi.
Aynen. <laughs>
Şurada nasıl boşalıvermiş kız? Daha geçen bir tuhafıma gitti ki.
Ama o ne var da yıkıldı orada?
Kel kabak gibi lojmanlar.
Ha, lojmanı mı yıktılar?
He.
Niye ki? Niye oturanlar vardır, niye yıktılar?
Yeniden yapılacakmış herhalde. Su neyi nasıl açığa çıkmış şu taraf.
Ayakta yapmazlar ne?
Yapmazlar da bir de biraz gel olacaklar. Benim benim ondan sonra hastaneden yapalım. Abi gelirler o yüzünden
Nerede bu karı?
Burada
adamdan da rahatsız oluyor. Adam
Ne yapıyor?
Ben eve götürmeyeyim ya.
daha da şey başka bekleyemedim.
Bilmeyeceğim al.
çantalarını seçti, iplerini alıyor.
Sen o zaman bunu şöyle koy, gelen buradan al. Beni bir uğraşma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
İndirmişsin.
İndirdim abi.
Kendin mi indirdin?
E çağıraydın ya, evdeydik.
Kendim indirdim. Yok indiremedim ya.
Olsun, ne olacak sanki?
Yüklediği gibi indirelerdi.
Nasıl mecbur yüklediler, indireceğim diyecek.
Yok ya. Olsun.
Aldım ya. Ne gelmesi ya.
Şimdi bakalım. Döndü.
Aldım.
Bıçağın yok muydu senin?
Yok, iki yüz lira da Ümüş'e vereceğim sana.
Niye?
E, borcum var iki yüz lira.
Sen ver.
Adam, adam yeni indi.
Ben, bende para yok.
Biz, biz bile <laughs> o kadar kızım hocam gel. Allah Allah.
Sen verdi, o verince de sen, senden çıkacak.
Bende para yok, yalan. Şey, Soner'in verdiğini gördü ya bana.
Al.
He.
Bana verdin abi ya.
Yok yok al sen onu. Bizim düş borcu.
Tamam.
Lan iki yüz lira dedin.
Tamam <laughs> düştüm ben.
Kadınların fendi böyle yener erkekleri.
Aha, ben de yedim şimdi.
Aşını da
Ye yeme o parayı verdin mi verdin.
E hadi.
<clears throat> Hadi hayırlı işler Ümüş.
Ümüş görüşürüz sonra.
Sağ ol. Görüşürüz Nurcan gel.
Geç.
Murat Derin'in konağına bir girelim bakalım ne halde ne yolda.
Abo, abo. Abo, abo otlar bitmiş.
Otlar senin boyunu tutmuş otlar.
Oo, bak hele.
Çok işin var çok.
Vallahi çok çalışmam gerek, çok.
Bir sürü kova biriktirmişsin.
Daha birikecek.
Bağlar yeşermiş iki tane.
Bağ, bağlar tutmuş mu? Tutmuş kız, yeşermiş bak hele.
Biri yeşermiş.
He, şöyle dursun da götürecek ya. Bir tek bir o yeşermiş ikisi. Şunlar niye yeşermemiş ki?
Şu iyi patlamış.
O iyi olmuş da.
Ha, şu kurumuş bak. Şu da. Neyse bu sene üzüm, sene üzümler sizden.
<laughs>
<laughs> Ana papatyalar nasıl güzel açmış.
Bak bunların saati iyi bak.
Aç şurayı.
Donmamış.
İyi mi?
He, bizim saatimizi yıkanmış.
Ha.
Şuradan sobayı yakayım da oturalım, biz de oturalım zaten.
Onu çevir geç.
Nerede?
Yo yo gidelim de siz
Biz bir gidelim, siz bir
Anahtarı
dinlenin.
yatın bir rahat edin ya.
bıraktım ben lan.
Siz ne, ne yapacaksınız?
Dinlenin.
Kapıdan bıraktım ki.
Sizden bırakın. Ne bırakmam ya.
Allah Allah.
Gelir gelmez başladı benim dünür işe. Bir dinlen de ondan sonra.
Şunları alayım da öyle.
Hadi Allah'a ısmarladık, görüşürük.
Hadi gidiyor musunuz?
Haftaya görüşürüz.
He gidiyor. Gidelim.
Gidelim ya, siz de işinize bakın, yatın şey
İyi, sağ olun, Allah razı olsun.
Haydi görüşürüz.
yapın ya.
Görüşürüz.
Yoldan geldiniz, yorgunsunuz. Size misafir mi ağırlayacağım?
Sen misafirsin daha hadi.
<laughs>
<clears throat> Çantamı bir alayım geleyim ben.
Al dedim, almadı.
Davet etmediler.
Davetsiz mi gidiyorsun? Sen sen teyzesin canım, davetsiz de giden de bize olmaz.
Sıddık'ı aramış, Canan da gelsin demiş. Beni Dilek aramadı.
Düğününde giderik. Teyzesin, davet mi bekleyeceksin?
Tamam. Aynen. İşte davet beklemedik. Ya şey yapmış, telefon numarası değişmiş herhalde.
Ama Tuana çantamı bir getir, ben çantaya çıktım. Geri boş gidiyorum.
Ay şu boğazımdan da çok rahatsızım ya.
Balkonunda zamanı geldi gayrı.
Soğuk ya ne zamanı. Hiç beş dakika durulmuyor.
Düzelecek yarına havalar.
Bir süpüremedim bile ya soğuk
Şimdi soğuk.
Şuradan sen...
elim ayağıma.
Zayıflamışsın bu ara.
Evet, oruç da iyi oldu ya. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Bayramlar. Hadi güle güle. Hadi
Akşam
Görüşürüz.
güle güle.
geleceksin geri değil mi sen? Bir yere geçeceksin mi?
Nişandan sonra geleceğiz buraya. Buradayız.
<clears throat>
Sen gelsene Ayşegül'e. Bugün de orada oturalım.
Akşam gelirim he.
Tamam. Hadi.
Ha, planı kurdunuz.
Şehnaz abla siz de gelin.
Benim şimdi hiç gidesim gelmedi.
Siz de gelin.
<laughs>
Gitme.
Yok ya gidelim diyor Aydın evde ya bugün.
Hadi bay bay.
O hafta içi olsa kalırdım da. Gidelim demişken. Hadi güle güle Canan, selam söyle kızlara. Yolcu yolunda gerek he? Maydanozları bilsene nasıl kalkmış.
He, ben ne diyorum, serada mı?
Soğuk ne almadı bak şu kuzey yerde.
Nasıl güzel olmuş maşallah.